Hepinize merhaba. Ee, Ocak iki bin yirmi dört, böyle kısa kısa videolarla iki bin yirmi dörtte daha çok birlikte oluruz diye e, düşünüyorum. E, sevgili dostlar, e, küçük bir mağduriyetimi ve bu mağduriyetle nasıl başa çıktığımı size de bir örnek olsun diye bu videoda anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz iki bin on birden beri İzmir'de bir sosyal güvenlik ofisim var ve bu ofiste danışmanlık hizmeti ve takip işlemleri yapıyoruz. Bugüne kadarki süreçte de açıkçası bir sorun yaşamadan geldik. Hem danışanlarımızla hem iş ortaklarımızla yol aldık, yol yürüdük. iki bin on sekiz yılında bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun çıkan bir genelgesinden dolayı oldukça yoğun olduğum günlerden birinde eşim telefon açtı bana. Dedi ki Dilek, benim yazlıktan çocukluk arkadaşım, muhasebeci Süleyman Tutum. Onun bir mükellefi varmış, çok ciddi sıkıntı yaşıyormuş. Bunu Dilek abla çözer çözerse e, senin telefonunu istedi, ben de verdim dedi. Tamam peki, e, benim de danışanım var, görüşme yapıyorum. Özel telefonum çaldı, iki tane telefonum var biliyorsunuz. Açtım. E, mali müşavir e, kendisi. Ya abla benim e, bir mükellefimde emeklilikle ilgili problem yaşıyorum. Fatih Dalan, ne olursun abla bunu çöz. Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Bildiğimiz konu tabii. Tamam dedim, bir randevu verelim gelsin. Şu an oldukça yoğunum. Telefonu kapattım. Yaklaşık bir beş dakika on dakika geçmedi. Bir danışanım da ofiste danışmanlık hizmeti veriyoruz. Baktım Fatih Dalan geldi. Benim geçmişte de kendisini tanırım. Sizler de bilirsiniz. Dalan Kimya. Hepimizin saçlarımızı, vücudumuzu yıkadığımız, kullandığımız Dalan sabunlarının sahibi. Osmanlı Bankası'nda ben çalışırken bizim oldukça iyi bir müşterimizdi Dalan Kimya. Oradan da kendisini bizzat tanıyorum. Geldi, buyurun hoş geldiniz dedim, bir beş dakika bekleteyim. Sonra odama aldım. Oldukça da e, güzel bir sohbet yaptık. Durumunu anlattı. Dedim ki şu an yoğunum, müşterim var. Bitsin, siz biz, bana hizmetinizi, <laughs> elinizdeki evrakları bırakın. <coughs> İnceleyeyim, nasıl yardımcı olacağımıza karar verelim. Sonra akşamüstü kendisini aradım. E, cep telefonunu bırakmıştı. Dedim ki bu iş bu şekilde çözülür. Böyle yapabilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz. Kendisine Kemalpaşa Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan sen emekli olamazsın, kendi şirketinde sigortalı gözüküyorsun. Bu sebeple emekliliğin gerçekleşmez. S S K'dan emekli olamazsınız e, demişler. E, neyse uzatmayayım. E, ben incelediğimde onu emekli edebileceğimi gördüm. Kendisine de durumu telefonda izah ettim. Kendisi dedi ki Dilek Hanımcığım ben gittim görüştüm. Orada da beni tanıyorlar ama yapmıyorlar işlemlerimi, siz yapar mısınız? O tarihte benim ondan istediğim danışmanlık rakamımız ve işlem takip ücretimiz vardı. Fatih Bey dedim vekalet çıkarın, bu ücreti bize gönderin. Tamam size onu dedi Süleyman Bey yollar.
Para gelmedi, vekaleti ben çıkardıktan sonra parayı almadan, işlem takip sözleşmesi yapmadan işleme başlamıyorum. Süleyman Bey'i arıyorum, diyor ki Dilek Hanımcığım ayıp ediyorsunuz ya, koskoca Fatih Dalan benim mükellefim, siz onu emekli edin, biz, siz, bizde sizin paranız mı kalır? Fatih Bey'e söylüyorum, Dilek Hanım ya Süleyman Bey ödeyecek size onu, lütfen şu işlemleri bitirin ondan sonra alalım. Eşime söyledim, bak dedim bu senin arkadaşın mali müşavir, yarın öbür gün bir problem yaşarsak papaz oluruz yani. Çünkü ben de yaptığım işin sonucunu aldığımda ücretimi almazsam delileniyorum yani. Çünkü bu işi para için yapıyorum. Hani zevk için eller havaya her gün el çırpıp gelmiyorum işe. E, beni tanıyanlar da bilenler de bilir. Çünkü ben sosyal hayatı da çok iyi olan biriyim. Hani vakit geçirmek için ya da işte kariyer yapmak için gelen biri değilim. Onlar hep eskilerde kaldı. Gelmişim elli dört yaşına. E, para kazanmadığım hiçbir ortamda bulunmak istemiyorum eğer eşim, dostum, arkadaşım değilse. Neyse geçen süreçte biz işleme başladık. Kemalpaşa'da olduğu için dosya, Kemalpaşa'ya gittim, İzmir Sosyal Güvenlik Kurumu Müdür Yardımcısına gittim. Dilek Hanımcığım sen bunu emekli edemezsin diyen diyene, yok emekli edeceğim diyorum. Bölge Müdür Yardımcısı emekli edemezsin diyor. Böyle konuşmalar yapıyoruz. Ee, Kemalpaşa S G K'nı da bayağı bir mesai harcadım. İşte işveren paylarını aktardık, primlerini aktardık. Bu arada acayip yağmurlu günler, kış günü ve Kemalpaşa'ya gidip geliyorum. Bir gün artık yine bir işlem var, gitmem gerekiyor. Fakat arabayla gelmedim o gün işe. Ee, ben de bunu Fatih Bey'e söyledim. Dilek Hanım dedi şoför gelsin sizi alsın götürsün. Ya dedim gerek yok, şoföre ne gerek var? Hayır dedi. Bekletirim ama dedim çünkü daha ofiste işlerim var, böyle planlamadım. Beklesin Dilek Hanım dedi. Ve gerçekten şoför geldi, iki saat falan beni bekledi. Adama da ayıp oldu. Kalktık gittik, ben izah ettim, yaptım. Ben Fatih Dalan'ı bir buçuk ayda emekli ettim. Ama bir buçuk ay nasıl bir mesai, nasıl bir koşuşturma? Şimdi buraya kadar her şey tamam. Bir buçuk ay sonra Fatih Dalan'a kardeşim bize hala paranı ödemedin, öde dediğimde onu size Süleyman Bey ödeyecek dedi. Süleyman Bey'i arıyorum. Dilek abla sen kas, koskoca şube müdürlüğü yapmışsın yıllarda, bankacı, bankada çalışmışsın. Sen sözleşme yapmadan niye işlemi yaptın? Kafayı üşüteceğim. Eşime söylüyorum, döverim ben onu diyor ya. Ne demek ya parayı vermez diyor. Bakar mısınız? Adli vakaya dönüşecek bir konu gel- geliyor. Böyle sabır çekiyorum, tekrar arıyorum. En sonunda Fatih Dalan bana telefonda hiç de hoş olmayan bir konuşma yaptı benimle. Yani beni niye arıyorsun? Gerizekalı kadın gibi bir saçma sapan bir şey söyledi. Şimdi söylemek istemediğim kelime. Bunun üzerine arkadaşım, hem arkadaşım hem avukat, gittim anlattım. Dedim ki bak böyle böyle bir şey yaşadım. Ya direkt de dava açalım, yapacak bir şey yok. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Fatih Dalan'a bir alacak davası açtım. O alacak davasında da ne yalanlar ne yalanlar. Efendim kendisi emekli olmuş da ben onu emekli etmemişim de zaten kurum onu emekli edecekmiş de. Kardeşim o zaman bana niye gidip noterden vekalet çıkarıyorsun? Ve kurumda bütün yapılan işlemlerde benim imzam var. Benim imzam var. Ee, ama burada şöyle bir durum var. O tarihte, şimdi rakamı söyle, mesela on bin lira alacaksam bana iki bin yirmi üç yılında para eridi çünkü. iki bin on sekizde alacağımız rakamı iki bin yirmi üçte aldık. Devlet yüzde dokuz faiz verdi. O kadar cüzi bir rakam aldım ki.
Benim hayat felsefeme uygun değil. Ben hiç kimseye borçlu değilim. Herkesten alacaklıyım. Bakın burada da söylüyorum bunu. Eğer birinin bir borcu varsa gelsin kapımı çalsın. Her zaman büroda da kapım açıktır. Hiç kimseye hayatta borcum yok. Tek başıma bir tek e, borçlu olduğum şey şu iki tane ayağım. Hakkımı aldım, davayı kazandım. Ama yine de helal etmiyorum. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Hiç kimseye hayatınızda güvenmeyin. Anne, baba, kardeş, başta onlarla ilgili yaşadığım hayat şeylerini de günün birinde açacağım, anlatacağım. Çünkü o da bir hukuksal süreçte. Hukuksal süreç bitsin, kazanayım, bütün süreçleri atlatayım. Onu da tek tek anlatacağım. Ve o zaman her şey çok değişik olacak onlar için de. Ben bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı, bu ülkeye yıllarca emek vermiş biri olarak sakın öyle hani şey düşünmeyin. Herkesle o günden sonra, iki bin on sekizden sonra zaten yapıyordum da herkesle sözleşme yaptım. Ve benim gözümde artık hiç kimsenin bir e, kaydı hukuku yok. Benim sokaklarda milletin emeklilik işlemi için gece gündüz gezecek, iş kovalayacak halim yok. Öyle bir e, isteğim de yok zaten. Hayatı tek başıma da çok güzel yürütebilen bir insanım ben. Sosyal hayatımla, eşimle, çocuğumla gayet mutlu yaşayan bir insanım. Bu işi sadece para için yapıyorum. Ben paramı iki bin on sekizde almadım ama Fatih Dalan davasını kazandım. iki bin yirmi üç yılında aldım. Neden bunu söylüyorum? Lütfen kimseye güvenmeyin. Alacağınızın, vereceğinizin peşine düşün. Çok fazla emek hırsızı var. İnsanın emeğini çalıyorlar, zamanını çalıyorlar, bilgisini çalıyorlar. O yüzden hakkınız olan bir şey varsa davanızı açın, onu elde etmek için. Çünkü yargı bir şekilde elde ediyor. Ha ne oluyor? O gün alacağınız paranın çok altında bir para alıyorsunuz. Hukuka da gidiyor para. Yani dava açmak da masraflı bir şey. Ama o kişi belki bir bundan bir şey öğrenir. Ya ben bir şekilde bunu ödüyorum der. Yani e, aslında hayatın bir şekilde onu öğretmesi lazım da bir yerlerinden, çünkü insanların bu yaptıkları şeyler çıkıyor da. Ama lütfen peşine düşün. E, çünkü bu ülkede ben, yani bu İzmir'de çok da iyi kişileri emekli ettim. Yani İlkay Aydan, Mois Şabanoğlu, Bülent Akgerman, Levent Akgerman, aklınıza gelebilecek bir sürü sanayicinin de işlemini yaptım. Ya bir tanesinde bir sorun olmaz mı? Bir tek Fatih Dalan. Ee, onun davasını da kazandım. Şimdi yeni daha bakın, e, bu da herhalde bunca yıl içerisinde olur. Şimdi de yine İzmir'de o koca koca binaların camlarını giydiren, koca koca binalara cam giydirme yapan, mankenlerle gezen, bir yerde viski açtırdığında beş bin lira altı bin lira ödeyen birisine dava ediyorum. O da bana ödeyeceği rakamın yarısını teklif etti. Bir işlem bitti, adama maaşını bağlattık.
Yıllar, şey, aylarca İstanbul, İzmir koşturdum. Adamdan alacağım şimdi misal veriyorum diyelim on bin lira. Adam diyor ki yarısını vereyim Dilek Hanım size diyor. A, e, helalleşelim. Neden yarısını ve niye şimdi? İşlem bittikten sonra olur mu? Bir yerde gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Yemek bitiyor, hesap geliyor. E ben bunun yarısını vereceğim. Ne, ne oluyor öyle bir şey olursa? Garsonlar toplanıyor, dövüyor sizi. Biz garsonları toplayıp dövemeyeceğimiz için onu da dava ettim, onu da alacağım. Ama onun derdi ne biliyor musunuz? Ahlak seviyesi bu, yer, bu kısımlara kadar kalmış. Ben yarısını vereyim de o, o para arada erir. Bugün vermeyeyim, beş sene sonra vereyim. E, kim bilir kimlere yapıyor bunu? İşçilerine yapıyor. Kıdem tazminatını ödeyecek mesela. elli lira vermeyeyim, otuz lira vereyim. Çünkü öyle insanlarla da karşılaştım. Çünkü e, kıdem tazminatını verecek. İşçi artık alacağını, e, geç alacağını bildiği için yarısına razı oluyor. Ya o kadar çok bu tür insanlar var ki. Mutlaka hukuki sürecinizi başlatın ve devam edin. E, ben bana karşı yapılan her şeyi e, eğer bir haksızlık yapıldıysa alıyorum. Böyle birisine de aç, yani e, açmayı planladığım birisi de var bu şekilde. O da böyle mesleki sataşmalarla e, yola çıktı. Onu da e, yerel mahkemede kazandık. Yargıtay'dan onansın. Onu da burada sizlere anlatacağım. Neden anlatıyorum bunu? Lütfen biriyle işlem yaparken dikkat edin. Bu insanlar ödeyecekleri rakamı o gün ödemeyip sonra ödeyerek kendilerince bir iş yaptıklarını zannediyorlar ama bu doğru değil. Hukukta bunun tam karşılığı yok. Alacaklı olan tarafa parayı eritiyorlar. Borçlu olan her zaman haklı. Böyle bir şey yok. Alacaklı olana <coughs> alacaklı olana bu hakkı e, ne yazık ki geç veriyor yargı. Geç yargı verdiği için de, paranızı geç aldığınız için de eriyor. Ama bu eğdirir mi? Mesela yarısını alabilirdim ama yarısını almayacağım. Neyse rakam onu alacağım. O para erisin. Gerekirse çoluk çocuğa dağıtırım. Okuttuğumuz, burs verdiğimiz çocuklara veririz. Ama o kişiden alacağım. Çünkü o kişi e, hakkım olanı vermediğinde ben haksızlığa hiç tahammül edemeyen biriyim. Bununla ilgili ne gerekiyorsa, nasıl bir mücadele gerekiyorsa sonuna kadar giderim. Haklıysam, haksızsam da döner özür dilerim. Neyse karşı tarafın zararı onu karşılatırım. Benim mesela kimseye böyle bittikten sonra iş, saçımı kestiriyorum. Yok efendim yüz lira değil, elli lira değil. Neyin pazarlığı bu ya? Neyin pazarlığı? Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için beni.